HP 107A 107W'larda anakartı nasıl sökebiliriz? Şu görmüş olduğun yazıcılarda zaten bunlarda vida bile yok. Şuradan hafif bir şekilde kastırdığınızda, şöyle tuttuğunuzda buradan bir de şuradan mandalı var. Bu zaten hemen çıkıyor. Şuradan ön tarafta tırnakları olduğu için şöyle hafif kastırarak çıkarıyoruz. Şurada bir iki tane tırnağı var. Ondan sonra 3 tane vidası var. 3 tane vidayı söktükten sonra şurada görmüş olduğunuz soketleri çıkarıyoruz. Şöyle zaten asıldık mı geliyorlar. Şuna biraz dikkat edin, tarayıcı kablosu. Bir de şöyle. Şurada da mandalı var. Böyle hafif kaldırdığımızda bunu geri doğru çektiğimizde şu an anakartı çıkardık. Anakartı takmak da aynı şekilde. Şunları takıyoruz. Şunu takıp buraya bastırdığımızda tekrar soketleri yerine takıyoruz. Şu an anakartı takmak. Zaten 3 tane vidası var. Onları da taktınız mı? Yan kapağı da şuradan 2 tane mandalı olduğu için şuraya bastırarak aşağıya doğru bastırdığınızda oturuyor zaten.